Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <laughs> Minecraft oynuyoruz. Görüyorsun kardeşim de burada. Evet arkadaşlar, şu olan şu var ya, şu. Evet o kardeşim benim. Du, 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 du.
Oğlan değilim ya ben kızım arkadaşlar videoda.
Şimdi evet arkadaşlar, videomuza geçelim şu an. Şuraya bir yere ev yapacağız. Aynen şuraya yapalım Nisa'cığım evi. Gel. Ben de gel. Kilo almaya çalışıyor şu an arkadaşlar. Tamam. Şimdi ilk önce şuraya mı yap? Nereye yapak? Tamam, sen benim koyduklarımı koy. Üstüne değil. Yani ben alt gelişi yapayım, sen de üstüne yardım edersin bana.
Tamam.
Yalnız burayı yapmayalım. Bura olmasın. Diğer yukarıya koyalım. Çünkü burada ağaç var. Ağaç. Ağaç var. Koymayak buraya. Ağaç var.
Tamam.
Hadi gel. Şuraya gidelim. Şuraya.
Ağaçta da
Şuraya gel. Şuraya.
ağaçta ki
Ağaç ev yapmayacağız. 10 like Nisa, 10 like gelirse seninle beraber ağaç ev yapacağız.
bulamıyorum. Tamam.
Tamam arkadaşlar, şu an kardeşim <laughs> video geldi ona.
<laughs>
Şu an atlatıyorum onu. Nisa bıraksana. Şarkı açtı ya. Gelsin, gel buraya. Şuraya.
Kardeşim. Kız. Tamam.
Niye diyeyim? Videodayız şu an. Dur. Şimdi beyaz ekran gelecek arkadaşlar kardeşime. Çünkü benim hala böyle bir reklam geldi. Çıkışı da ama yapamıyorum. Şimdi ben burayı keseyim. Arkadaşlar geldim. Kardeşim de geldi. Bir şey yapıyordu. Gel Nisa, şunların üstüne odun koy. Koy.
Koyayım.
Kapıyı da ben ayarlayacağım. Dur. Öyle kapı. Dur. Kapı burada olsun mu? Ha? Kapımız burada olsun mu? Sana diyorum.
Hı, olsun olsun.
Üstüne blokları koy. Dur dur. Burayı sen yapamazsın. Dur. Heh. Tamam. Üstünden geçelim şimdi şöyle. Dur. Ne yapıyorsun?
Kırdım tamam.
Şöyle. Buraya. Blokları kapat. Kapat onları. Evet. Tamam. Şimdi küçük bir ev yapacağız abi. Yani böyle büyük bir ev yapamayacağız. Sonra bir tane villa yapacağız.
Bilmiyorum ben.
Villa değil yani. Bizim biraz ileride şeylerimiz var. Küçük evlerimiz var.
İkimiz evi olsun mu bizim? Büyük evimiz o. İkimizin evi olsun mu bu?
Olsun. Şimdi abi böyle böyle bunları kapatalım. Şu tavuk kardeş de bizim evcil hayvanımız diyecektim. Gitti. Niye gidiyorsun tavuk kardeş? Gitme. Nisa dur. <laughs> Arkadaşlar Among Us videoları istiyorsanız ya da Minecraft videoları istiyorsanız yorumlara <laughs> yazmayı unutmayın. Çünkü açtı. Bari sesini kıs lan. Araba suyu hala ya.
Ya şimdi.
Reklamlarda araba yarışı oyunu var arkadaşlar. Kardeşim de onu sürüyor.
Dur dur. Ben eminim.
Arkadaşlar 10 like atarsanız bu videonun
Kralın mısınız?
yok 10 like atarsanız bir saniye arkadaşlar şimdi reklam vardı, onu bekledik kardeşimle. Kardeşim de acayip bir şeyler yapıyor. Kırsan onları. Lan. Tamam. Dur. <laughs> Kırıyor, tamam. Ben de yanlışlıkla başka bir yeri kırıyorum. Şöyle aşağı inelim. Daha blok koymayacağız ya da koyak. Biraz daha koyak. Şöyle. Dur. Dur. Tamam. Biraz daha üstüne koyacağız. Uçma gücünü aç. Tamam. Üstüne koyacağız.
Ben zaten açıyorum ya.
Tamam, üstüne koy. Arkadaşlar.
Biraz da açayım.
Kardeşimle oynuyoruz. Eğer
Abi gel.
konuşuyor. Şu an. Abi bir yaş. Nisa kaç like istiyorsun? 10 like mı?
Evet.
10 like gelirse arkadaşlar sizlerle beraber daha çok Minecraft videoları, Among Us videoları atacağım. Among Us videosu atacağım. Yani şimdi kardeş tarafa şey yapıyor. Yine bir tane şey açtı. Kapat orayı. Şuraya tıkla. Tıklasan oraya. Heh.
Ben korktum ya. Ya!
Atar seni öyle işte. Şimdi abi evi ben bitirdim.
Korkunç.
Evi neredeyse ben bitirdim arkadaşlar.
Ben uçacağım.
Dur dur, yatakları koy.
Uyuyacağım.
Yatakları koy. Uyu. Yatağa koy, uyu.
İkimizi de yatağa koyacağım, tamam mı?
Ben uyuyorum. Yatağa koy.
Üstüne çıktı.
Salak. Tövbe tövbe.
Uyandı. Uyandın mı?
Oruç oruç. O ne lan? Lan yatamıyor. Nisa yatamıyor arkadaşlar. Benim yatağa yatsın. Ha, benim yatağa yattı. Ben de şu yatağa yatayım. Bu yatağa niye yatılmıyor lan? Harbiden yatağa yatılmıyor lan. Dur. Yatılıyor da benimkisine yatılmıyor. Dur, reklam çıktı.
Bu reklam çok şey ya. Karışık, ben hiç bilmiyorum arkadaşlar bu reklamın ne olduğunu. Ve 6'da. Evet abi geldik. Çok uzun süre bekledik şu an Nisa'yla. Ana! Vursana! Saldırı. Örümcek bana bastı lan elimizi, evimizi. Sabahtan beri basıyorlar.
Zombi yüzü
Şaka lan şaka. Kışkırtma yapmıyorum ben. Arkadaşlar bunu sessizce söyleyeceğim. Ya da arkadaşlar kardeşime kışkırtma gelmesini istiyorsanız 20 like atın. Tamam mı arkadaşlar? Belki duymamışsınızdır da. Yani %100 duymadınız. <laughs> Kardeşim de ya bu reklam ne diyor ya diyor. Ya ne anlamsız. Hadi kardeşim de geliyor. Arkadaşlar geliyoruz. Geldik. Şu an şöyle oruç oruç yapıyoruz. Çalışıyoruz. Kardeşim oruç değil ama yataklarda zıplıyor. Lan sen ne biçim kardeşsin? Yardım etsene abişine. Niye abişine yardım etmiyorsun sen? Yaramaz.
Yatakta zıplamayı seviyorum.
Abişine yardım edeceksin.
Zombi sözleri niye?
İyi. Çalış. Niye çalışmıyor? Allah. Yatağa yatmaya çalışıyor saatte. Evimize su falan basar. Arkadaşlar Minecraft 7'nin gelmesini istiyorsanız yorumlara.
Like atın ve abone olmayı unutmayın, değil mi?
Evet.
Yorumlara kanser verirsiniz.
Ya ne kan style'ısı ya. Arkadaşlar yorumlara yorum yazabilirsiniz. Hangi video gelsin istiyorsunuz. Ben oyun araştıramıyorum. Yani bir tane maç oyunu bile atabiliriz.
Yağmur yağıyor.
Yani bugün kardeşimle maç oyunu bile oynayabilirim ama kardeşim
Abi ben eşyaları koyayım eşyaları.
koyma.
Niye? Eşya.
Biz bu evi yaptıktan sonra zaten bir yerlere Nisan evi yaptıktan sonra gerçek evimize gideceğiz. İleride bizim gerçek evimiz var ya, oraya gideceğiz. Elmastan.
Tamam.
Oraya ev yapmıştık ya beraber.
Havaya uçayım mı?
Uç.
Önce ben değil o gözümde.
Nisa'ya fon müzik koyun.
Söyleyeyim.
Aşağı gel. Bak kapatıyorum. Nerede lan bu? Allah. Gıgımış.
Çatı yapacağım. Çatı yapacağım.
Nisa seninle videolarını çekebilir mi? Arkadaşlar.